Adam eve geldiğinde karısını yabancı bir adamla yakalar. Ardından hızla onunla boşanma anlaşması yapar. Ancak hiç üzülmez. Hatta sevinçle dolar. Aslında Paul birkaç gün önce ordudan emekli olmuştur. Ardından hemen trene binmiş ve evine doğru yola çıkmıştır. Bu sırada bir kadının valizi raftan düşer. Bunu gören Paul hemen ona yardımcı olur. Tam bu anda tren şiddetle sarsılır ve kadın ile Paul resmen birbirlerine yapışırlar. Tren durduğunda Emily yerdeki biletleri alır ve ayağa kalkar. Paul ona durumunu sorduğunda kadın şiddetle kusar. Düşünceli bir insan olan Paul onun kendi üzerine kusmasına göz yumar. Ardından lavaboya giderek elbisesini yıkar. İçeri döndüğünde Emily'nin uykuya dalmış olduğunu fark eder. Paul da koltuklardan birine oturarak uyur. Uyandığında Emily'nin trenden inmiş olduğunu fark eder. Biletini kaybettiği için kendisi de trenden kovulur. Mecburen bir otobüse biner. Tesadüfen burada tekrar Emily ile karşılaşır. Ona biletinin kaybolduğunu söyleyince kadın bileti kendisinin aldığını hatırlar ve ona geri verir. Bu hatasından ötürü Paul'dan defalarca özür diler. Ancak adam onu suçlamaz. Tam bu anda iki serseri otobüse biner. Emily'nin arka koltuğuna oturarak onu taciz ederler. Bunu gören Paul onlara durmalarını söyler. Ancak serserilerden biri ayağa kalkar ve Paul'a saldırır. Bunun üzerine Paul iki serserinin de ağzını burnunu kırar. Ancak şoför kavgaya karışan üç adamı da otobüsten kovar. Paul çaresizce sonraki durağa doğru yürür. Ancak burada tekrar Emily ile karşılaşır. Kadının ağladığını fark eder. Ona selam verir ve neden burada tek başına oturduğunu sorar. Emily oldukça zor bir durumda olduğunu söyler. Evlilik dışı hamile kalmıştır ve bunu öğrenen erkek arkadaşı onu terk etmiştir. Eğer babası bu onursuzca durumu öğrenirse onu asla eve almayacaktır. Emily'yi uzun uzadıya süzen Paul'un aklına bir fikir gelir. Kendisinin onun kocası rolü yapmasını teklif eder. Emily çaresizce bunu kabul eder.